Biz Afrika'ya birçok vesileyle gidiyoruz. Tabii bunların en başında kurban organizasyonu geliyor. Sene üç yüz altmış beş gün diğer kurbanlarda, adak, akika, şükür kurbanlarda kesilmekle birlikte kurban mevsiminde tüm ekibimiz Afrika'nın çeşitli ülkelerine dağılarak oradaki mazlum coğrafyadaki insanların en azından kurban bayramında et yeme ihtiyaçlarını karşılayabilsinler diye her kurban organizasyonunda tüm ekip olarak Afrika ülkelerine dağılıyoruz.
Şunu da anlatmadan geçmek istemiyorum. Afrika Çad seferinde tabii birçok drama, birçok yoksulluğa, sefalete şahit olduk. Binlerce çocuğun mutluluğuna da sebep olduk, vesile olduk elhamdülillah. Medrese gezilerimizde şahit olduğum bir şey beni çok etkiledi. Şimdi bizler yeni medreselerin tespitini yapmak, çocukların eğitim ihtiyaçlarını karşılamak için medrese gezileri yapıyorduk. Bir medresede çocukların sırtında ve karnında tas olduğunu fark ettim. Bunun ne için olduğunu sorduğumda bu çocukların ders haricinde dilendiklerini söylediler. Ben bunda, buna şok oldum. Yani çok etkilendim bundan. Bir ilim talebesinin dilenmesi bana çok ağır geldi. Kendim de oradan geldiğim için, bir medreseden geldiğim için bu beni çok ağrıma gitti. Hemen bunun gibi birkaç tane medrese tabii imkanlar dahilinde bizler tabii istiyoruz ki bütün medreselere, bütün çocuklara yetişelim. Onları bu sefaletten, bu yoksulluktan kurtaralım. Ama bizler de imkanlar dahilinde bu hizmetleri yapabiliyoruz. Hayır sahiplerinin bizlere emanet ettiklerini bizler bunlara ulaştırabiliyoruz. Bunun gibi birkaç tane daha medreseyi gezip oradaki talebe kardeşlerimizin hemen bilgilerini alıp hayır sahiplerine bunları söyledik ve hemen bu çocuklara burslar bağladık. Daha sağlıklı şartlarda, daha iyi durumlarda eğitim almalarını sağladık elhamdülillah. Zaten asıl gayemiz de bu ve bunun gibi iyilik hikayelerini yazmaktı.
Şimdi biz Kurban Bayramı'nda kurban vesilesiyle Afrika'ya gittiğimizde sadece kurban kesimiyle kalmayıp kalıcı eser projelerimizin de hem inşasında su kuyusu, mescit, medrese, aşevi, sağlık ocağı gibi kalıcı eserlerimizin ve yetimhanelerimizin de ihtiyaçlarını aynı anda karşılayıp Kurban Bayramı'nın sonrasında tamamını işlerimizi bitirip on beş yirmi günlük bir süreçten sonra tekrar ülkemize dönüyoruz. Aslında kurban bizim için fizibilite çalışması yapabileceğimiz bir vesile oluyor. Hiç unutmam, Burkina Faso'da bir kurban organizasyonunda biz et dağıtırken kesimler bittikten sonra birinci günü tamamen kesim yapıyoruz Hiranur Derneği olarak. Zira çok yoğunluk var, ancak yetiştirebiliyoruz. İkinci gününden itibaren kurban etlerini dağıtmaya başlıyoruz oradaki köylere. Hiç unutmadığım bir anım var burada. Biz Hristiyan ya da Müslüman ayırt etmeksizin kurban eti dağıtırken bilmediğimiz bir Hristiyan köyde kurban eti dağıttıktan sonra o günü köyün yaşlı heyeti tekrar bizim kurban kestiğimiz bölgeye gelip Müslüman olmak istediklerini bize ilettiler. Bununla alakalı civarda onların tanıyabildiği Müslüman hocalardan birini bulduk. Köy halkı komple Müslüman oldu ve biz bunu Türkiye'de ülkeye döndüğümüzde duyurduğumuzda birkaç hayırsever kardeşimiz bu köyde çok büyük bir okul ve cami projesi başlatarak burada çok büyük bir faaliyet yaptılar. Şu anda köyün okulu bu sene üçüncü yılında ilkokulu, akabinde yanına ortaokul ve lise yapılacak bir kompleks halinde aşevi, mescit, okul bir arada tam bir Osmanlı projesi gibi oldu ve bunlar da çok mutlu oldular.
Hiranur Derneği olarak iki bin on iki yılında başlayan kurban organizasyonumuz iki bin on dokuz yılı itibariyle dünyaya yayıldı. Sadece Afrika'da değil, Asya, Filistin, Afganistan, Yemen, Suriye ülkelerinde binlerce kurban hissesiyle milyonlarca cana, milyonlarca yüreğe dokunduk, mutluluklarına vesile olduk elhamdülillah.
Aslında insan Afrika'da sevinç ve hüznü bir arada yaşayabiliyor. Afrika'ya Arife gününden yola çıkarak burada evvelinde kurban keseceğimiz alanı, kurbanlarımızın durumunu ve bayramlık, yetimhanelere bayramlık kıyafet dağıtmak için biz orada bir gün öncesinde bulunuyoruz. Ben iki bin yirmi iki yılında bir kurban organizasyonunda Arife günü yetimhanenin birinde kıyafet dağıtımında bulundum. Hem orada çok hüzünlendim, dört yüz elli çocuk vardı burada yetimhanede ve bir öğün yemekle gününü geçiriyorlardı. Hem de bayramlık kıyafetler dağıtırken Ömer isminde dört yaşında bir çocuğun kıyafetini giydirirken ki kalp sesini ve titreyişini çok acayip etkilemişti beni o hadise. Üzülmüştüm bir yandan babasızlığına, annesizliğine ama diğer taraftan hem onun heyecanına ortak olmak hem onu sevindirmek beni çok mutlu etmişti. Tabii daha böyle yolumuzu gözleyen nice yetim, öksüz çocuklar var Afrika'da. Şimdi biz zaten Hiranur Derneği ile tanıştıktan sonra hatta zaman zaman çok yorulduğum anlar oluyor. Ya acaba devam etmesem mi dediğim anlar elbette ki oluyor. Çünkü Afrika'da biraz insanın psikolojisi bozuluyor. Türkiye'ye geldikten sonra yaptığınız çalışmalarda çocukların size döndüğü bu o tebessüm hadisesi tabii ki tekrar tedavi ediyor bizi ama çok yorulduğum anlarda acaba devam etmesem mi dediğimde eşimin bana söylediği çok güzel bir şey var. Burası çok bereketli, bu hizmetler çok bereketli. Rabbül Alemin kaza, bela, musibet bize vermiyor ki bunu siz burada hizmete başladıktan sonra görebildim ben. Lütfen buradan ayrılma demişti. Bir de kızım, çok ilginç bir anım var onunla. Ben hiç bayramlarda evde olmadığım için baba artık hangi bayram evde kalacaksın dediğinde daha on yaşındaydı. Ona söylediğim cümle şuydu. Kızım, senin bir annen baban var. Sen çok sağlıklısın ama hiç annesi babası olmayanlara kol kanat germek için bizim gitmememiz mi gerekiyor dediğimde hayır baba, artık her bayram Afrika'daki yetim kardeşlerimizin yanında olsan ben asla artık sana bu hadiseyle gitmenle gelmenle alakalı hiçbir şey sormayacağım demişti. Hayat anlamında çok bereketli, insana hizmet etmenin güzelliği çok farklı. Onu hiçbir lügatta tarifi yoktur diye düşünüyorum ben.
Şunu rica ediyorum mümin kardeşlerimize, mutlaka hayatlarında bir yetimin, bir yoksulun, bir ihtiyaç sahibinin hayatına dokunsunlar. İmkanları dahilinde bunu çok uzun süreler yaparlarsa kendileri bunun karşılığını daha dünyada görecekler. Mutlaka mutlaka iyilik. Tecrübeyle sabittir efendim bu. Biz Hiranur Derneği olarak yıllardan beri Afrika'da gerek yetimhaneler, gerek medreseler kurarak hayırseverlerimizle gönül köprüsü oluşturarak onların da desteğiyle biz oradaki çocukların öncelikle evvelinde gıda ihtiyacını, aşevleri de kurduk orada. Akabinde eğitim ihtiyaçlarını karşılamak için çok büyük faaliyetlerde bulunduk. Çok güzel projeler geliştirdik ve şu anda hakikaten meyvelerini topluyoruz. O çocuklar daha güzel, daha yaşanan bir hayata kavuştular. Tüm gayretimiz diğer ulaşamadığımız çocuklara da aynı bünye altında toplayabilmektir.
Tabii her insan bir çocuğun mutluluğuna vesile olmak ister. Zaten millet olarak bizler insanların mutluluğuyla, sevinciyle mutlu olan bir milletiz. Dolayısıyla bir insana yardım elini uzatmak, insanın içine o dolan huzurla mutlu oluyoruz elhamdülillah. Ve defalarca sadece hani şu an için değil, bu Hiranur Derneği'ne girdiğimden beri, bu hizmetleri gördüğümden beri insanlara ulaşan yardımları ve bizzat bu hayırların içerisinde bulunduğumdan dolayı Allah'a sonsuz şükürler ediyorum. Rabbim bizleri bu hizmetlerde daim eylesin.
Yani ben tüm mümin kardeşlerimize şöyle bir seslenişte bulunacağım. Lütfen iyilik yapmaktan geri kalmasınlar. İyilik bütün hayır kapılarını açabilecek bir duygu ve histir. Mümin kardeşliğini onarma yolunda çok da kıymetli bir mihenk taşıdır iyilik yapmak.
Tabii bununla birlikte sahada daha nelere ihtiyaç olduğunu, su kuyusu, medrese, mescit gibi fizibilite çalışmalarımızı yapıp buraya gelip sizlerle birlikte yeni hikayeler yazmak, ihtiyaç duyulan yeni faaliyetlerde, yeni projelerde bulunmak için çalışmalarımızı yapacağız inşallah. Destek sizden, gayret bizden, başarı Allah'tan. Haydi bismillah.
En büyük hayalim Afrika'ya gitmekti. Elhamdülillah bu da nasip oldu. Şimdiki hayalim tabii ki yani her ülkesinde mutlaka büyük bir yetimhane kurulması ve o çocukların normal insanların yaşadığı, normal çocukların, bütün dünya çocuklarının yaşadığı hayat standartlarına kavuşmalarıdır. Bütün gayretimiz, gayemiz, amacımız, dualarımız tüm dünya çocuklarının olduğu gibi Afrikalı çocukların da o hayat standartlarına kavuşmaları yönündedir. Rabbim bize, Hiranur Derneği'ne ve tüm hayırseverlerimize böylesi bir güzelliği yaşamayı nasip eylesin.